Arkadaşlar, güneşli bir pazar gününden hepinize merhabalar. Bugün 11 Ekim Pazar. Biz Altınköy'deyiz. Altınköy Ankara'da bulunan bir sayfiye, gezi yeri. Ayrıca müzesi de var. Ayrıca bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun. Bütün kız çocukları mutlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, ben buraya ilk kez geliyorum ve buranın bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim. Genelde burada gelin damatları görebiliyoruz. Çünkü düğün dış çekim olarak bu mekan çok tercih ediliyor. Şu anda da size gösterebilirsem şöyle arka tarafta da gelin ve damadı görebilirsiniz. Burası köy meydanıymış. Aa evet, bir tane daha geliyor ve gelinliğini çok beğendim. Şöyle göstereyim. Annem beğenmemiş. Öbürünki daha güzel, evet. Evet.
Direkt paraşüt açsam
Evet, burada da yine bir gelin görüyorsunuz. Gelin damat. <laughs> Bakın etraf çok güzel.
Altınköy'de şımarık var.
Şöyle ahşap evleri görüyorsunuz. Burada bir köpek kulübesi var. Burası biraz şöyle biraz <laughs> çok güzel. Ha, burada bir nişan fotoğraf çekimi var. Bu insanlar <laughs> Altınköy Açık Hava Müzesi. Burada da bir jip görüyorsunuz. Evet. Gerçekten insana huzur veren yeşil ortamlar lazım. Şu anda çevreyi görüyorsunuz. Yemyeşil huzur veren ortamlar. Annem fotoğraf çekiyor. Evet. Devam ediyoruz. Yürüyoruz gezimize. Şurada tabelaları görüyorsunuz. Diyor ki Asma Köprü, at ahırları, yel değirmeni, Hızar Marangozhane, bağ evleri, sebze meyve bahçeleri, yaban hayatı tanıtım müzesi varmış ileride. Burası muhtarlıkmış arkadaşlar. Burada da yine bir araç var. Evet arkadaşlar, ben bu arada burada gördüğüm küçük kız çocuklarının Dünya Kız Çocukları Günü'nü kutluyorum. Onlar biraz şaşırıyor, aileleri şaşırıyor ama güzel bir şey. Çekinmeyiniz, kutlayınız. Bakınız yemyeşil. Yani keşke her yer böyle yeşil olsa. Keşke rant uğruna binalar yapılmasa. Evet arkadaşlar, şimdi yel değirmeni, at ahırları ve seyir terası konağının olduğu tabelanın gösterdiği yöne doğru ilerliyoruz. Burası biraz yokuş. Benim ayakkabım çıkıyor. <laughs> Evet kardeşim, duygularını alayım. Nasıl bir yer, beğendin mi?
Vallahi iyi, hoş, güzel bir yer de çok büyük olduğu için sanırım bugün bütün gezmenizi bitiremeyeceğiz.
Biter biter kardeşim, daha erken. Evet arkadaşlar, yel değirmeninin olduğu manzaraya geldik. Şöyle göstereyim. Kardeşim ne yapıyorsun? Niye çıkıyorsun videoda Şöyle yer değirmenini göstereyim. Şu tarafı göstereyim. Şöyle manzara.
Bak şimdi şöyle şundan fotoğraf çekinebiliriz.
Burası da seyir teras konağı olarak geçiyormuş. İnsanlar burada oturuyorlar işte. Çay, kahve, mola. Burada fotoğraf çekiniyorlar. Evet. Değirmenin önünde de fotoğraf çekindikten sonra gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de tam değirmeni ortalamışım şöyle döneyim. Güneş de muhteşem duruyor.
Yılmaz durun bakayım.
Evet, arkamızda gördüğünüz yer Hizar Atölyesi. Burada hizar var. Hizara çıkmak tehlikeli ve yasak. Çok tatlı bir ev var burada. Bunun önünde fotoğraf çekiniyorlar. Evet, gezimize uzun bir yoldan devam ediyoruz. Bakın şöyle bir manzarası var. Çok uzun bir yol. Küçük bir yoldayım diyor ya Hadise. Ben burayı çok beğendim bakın. Buranın manzarası çok güzel. Sanki bir Hobbit köyündeki nehrin kenarında duruyorsunuz. Havası var. Bakın şurada köprü var. Hollanda'nın köylerine benzettim ben burayı. Evet, ormanlık alana geldik.
Birbirine bakıyor.
Şu yeşil alanı çok sevdim. Burası tam fotoğraf çekimleri yeri. Evet arkadaşlar, şimdi şurada gördüğünüz, arkada gördüğünüz köprüden geçebilmek için insanlar burada sıra bekliyor. Şurada şelale var. Şu manzarada en azından foto. Öyle. Evet, görüyorsunuz asma köprüyü.
Hah tamam.
İnsanlar burada duruyor. Ve buranın sırası şöyle göstereyim burada. Asma köprü bayağı bir uzun. Buradan. Hop, <laughs> kamera kaydı buraya kadar. Sağlı sollu yeşilliklerin arasından geçerek devam ediyoruz. Güneş de yüzümüze yüzümüze parlıyor. Muhteşem doğa manzarası eşliğinde yürüyüşümüzde devam. Böyle değirmen de bize oradan göz kırpıyor. Bakar mısınız? Çam ağaçları, oksijen.
Aman Pelin amma
Bu bebişim benim güzelim. Çok mu tatlısın sen? Bu sen mi? Yoksa burada buldun değil mi? Evet, çünkü burada var bunlar da. Annem çok tatlısın sen.
Senin lokman gibi Pelin.
Like olsun.
Şimdi köy meydanına doğru devam edelim. Evet, görüyorsunuz manzara çok güzel. Yani keşke Ankara'nın ya da başka illerin nerede olursa olsun her yerin böyle yeşil olduğunu görebilsek. Keşke binalardan çok yeşillikler olsa. Yani insanın bunlara özlem duyduğunu buraya geldiğinde anlayabiliyorsunuz. Evet, burada da elinizi yıkamanız için caminin yanında çeşmeler var. Tabii abdest de alınıyor burada. Burası köy kahvesi olarak geçiyormuş. Yine gördüğünüz gibi otantik bir ortam. Yine şu çocuk var. Ve burada gözleme yapılıyor.
Evet, burayı çekebilirsin.
Bazlama yapılıyor. Evet, burası da köy kahvesi diye geçiyor.
Burası da köy meydanı.
Burada köy meydanı. Çok güzel. Düşünsenize herkesin burada yaşadığını normalde, evinin buralar olduğunu ve burada buluşulduğunu, oturulduğunu, işte köy kahvesinde gözlemesinin yendiğini, kahvesinin içildiği, çayın içildiği bir ortam olduğunu, çarşılarının burada bulunduğunu, insanların ihtiyaçlarını burada karşıladığını düşünün. Yani doğal ortam. Çok güzel. Camisi de var. Bakın. Altınköy İlkokulu. Türklerin ana yurdu ve göç yolları haritası. Alfabe, Türkiye haritası, Atatürk köşesi, iskelet, iç organlarımız, dünyanın yarısı yok, iller haritası ve kara tahta ama yeşil tahta. Dur bakalım sınıfın önünde. Evet. Kan dolaşımı ve kalbin kesiti. Daktiloyu görüyorsunuz burada. Geceler ve gündüzler. Evet. Burada da gözlemeci varmış. Burada yine oturup bir şeyler yenilebilen kafe tarzı ama yine otantik olduğu için ilgi çeken yerlerden. Ahşap anahtarlıklar, çerçeveler. Burada geleneğimiz devam ediyor. Mesir macunu. Burada traktör var, burada soba var. Yine köy meydanı. Şimdi biz de mesir macunu alıyoruz.
Gözlemede ne oldu?
Olur. 1951 model traktör. Tarla ve bahçelerin, bağ bahçelerin bakımları ve ekime hazır hale getirilmesi için her türlü toprak işleme aletlerinin takılabildiği motorlu kara taşıtıdır. Bilmeyen varsa tabii ki biz köylerde girip geldiğimiz için traktörü biliyoruz. Evet, şimdi dokuma evine gidiyoruz. Altınköy Dokumacı. Bakın burada geleneksel köy kıyafetini görüyorsunuz. Yalnız bu işlemeye bayıldım. Çok iyi görünüyor. Aa, benim yaptığım. Ben tel kırma kursuna gitmiştim. Ve orada aynen bu şekilde yapılıyordu. Bu tel kırma işlemi. Evet. Dokuma evinin içindeyiz. Burada dokuma tezgahı var. Bakar mısınız? Çok güzel. İşlemeler. Burada da yine bir dokuma tezgahı var. Bakın şuradaki halıya. Yün olmalı ya da koyun yünü olmalı. Yine dokuma tezgahını görüyorsunuz. Singer marka dikiş makinesi. Burada da yine bir dokuma kilim. Burada da yine bir dokuma aletini görüyorsunuz. Oo, bakar mısınız? Yalnız burası bildiğiniz köy kokuyor. Yani böyle o köylerdeki evin havası kokusu var. Kötü değil kesinlikle, çok güzel. Yani direkt köyümüzü hatırladım. Öyle bir izlenim verdi bana. Tavus kuşu desenli dokumayı görüyor musunuz? Muhteşem. Burada da yine bir odayı görüyorsunuz. Herhalde kapalı burası da. Evet, kapalı.
Aa, bak orada da tavuk var. Bak. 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 Bak orada da tavukların kümesi var.
Böyle bir yer tercih.